Ömrüm bitirmiş viranemiyem, aklım yitirmiş divanemiyem. Ömrüm bitirmiş viranemiyem, aklım yitirmiş divanemiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Kanat vururum, döner dururum, yanar kururum, pervanemiyem. Kanat vururum, döner dururum, yanar kururum, pervanemiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Yaşlı gözlerim, tutmaz dizlerim, yolun izlerim, mestanemiyem. Yaşlı gözlerim, tutmaz dizlerim, yolun izlerim, mestanemiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Aşkı can feda, olsa ne fayda, aşk oku yayda kemanemiyem. Aşkı can feda, olsa ne fayda, aşk oku yayda kemanemiyem. Allahu Allah, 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 Allahu Allah.